Şeffaf Oda devam edecek.
Aa, uzaktan kumandalı araba. Nereden aldın? Babam almış internetten.
Şimdi internet alışverişlerinizi kart bilgisi vermeden kolayca ve hızla yapabilmeniz için yeni bir güvenli ödeme sistemi var. BKM Express. Bankaların ortak platformu bankalar arası kart merkezinden. BKM Express.com.tr'yi tıklayın, kartlarınızı tanımlayın, başlayın.
Ben tahini.
Ben de pekmez. Biz süper ikiliyiz.
Siz gerçekten var mısınız?
Senin için varız.
Herkesten hızlı koşup boyun kocaman olsun istiyorsun ya.
Sık sık ye.
Çok güzelmiş.
%100 doğal Koska tahin pekmez şimdi süper ikili pratik ambalajında. Koska tahin pekmez, herkes için vazgeçilmez.
Bu yıl Ağaoğlu albüm çıkartıyormuş. Adı da Yaptım Oldu'ymuş. Şarkılar geliyormuş Ağaoğlu'na. Bu değil, bu da değil, bu iş değil diye beğenmiyormuş.
Duyduğunuza değil, gördüğünüze inanın. Ataşehir My Towerland'de son 150 daire için acele edin. Bugün alın, yarın taşının. 444 6 777 Ağaoğlu Yaşam Mimarı.
Akışkan bir krema var, dört yanımda tüm insanlar. Kurabiyem akla zarar, tutkularla doyuyorum. Akışmazsam neye yarar, akışlarla yaşıyorum.
Enfes akışkan kremasıyla eti tutku, gerçek tutku.
Hayalinizdeki Siemens'ler hayal edemediğiniz fırsatlarla geliyor. Üstün teknoloji ürünü Siemens bulaşık makinelerine şimdi 21 liradan başlayan taksitlerle sahip olabilirsiniz. Üstelik bonus özel 36 ayda ödeme fırsatıyla. Siemens, gelecek evinizde.
Öyle bir peynir düşünün ki taptaze, yumuşacık lezzetiyle ağzınızda erisin. Bu benzersiz lezzeti siz de keşfedin. Sütaş süzme peynir.
Karşınızda Merve. Onun içinde GDO yok. Sarelle'nin içine koyduklarımız kadar koymadıklarımız da önemli.
Her gün tükettiğim yiyecek ve içeceklerin asit aşındırmasına neden olabileceğini öğrenince çok şaşırdım. Diş hekimim günlük olarak tükettiğim bazı yiyecek ve içeceklerin diş minemi yumuşatabileceğini söyledi. Meyve yemeyi seviyorum. Salata yemeyi çok seviyorum. Bunlar vazgeçmek istemediğim şeyler. Pronamel kullanmamı önerdi. Asit nedeniyle yumuşayan diş minemin yeniden sertleşmesine ve asit aşındırmasına karşı korumada yardımcı olabileceğini söyledi. Dişlerimin sağlığını korurken aynı zamanda onların güzel görünmesini seviyorum.
Arada sırada Aklıma geliyor.
Otur sıfır.
Süper FM. Hayat onunla daha süper.
Nutella'yı bu kadar özel yapan nedir biliyor musun? Özenle seçilmiş malzemelerle hazırlanmış benzersiz bir tarif. Karadeniz'in fındıkları, nefis kakao ve 60 yıllık deneyim. İşte bu Nutella. Kahvaltının yıldızına yaraşır benzersiz lezzet. Nutella, kahvaltının yıldızı.
Geri dönüş olsa kalp sana geri dönmez mi?
Süper FM. Hayat onunla daha süper.
Bu yılda hayatınıza bir tat katabilirsek ne mutlu bize. Mutlu yıllar Türkiye.
Bu cuma, cumartesi ve pazar tüm Carrefour'larda 5 kiloluk of şeker toz şeker 11 lira 95 kuruş. Kıymalık dana parça etin kilosuysa 18 lira 50 kuruş. Ayrıca Milli Piyango yılbaşı biletleri kasalarımızda satışta.
Bir çilekten daha lezzetli ne olabilir?
Doktor Oetker krem şantili bir çilek. Kıvamı mükemmel, lezzeti nefis. Krem şanti Doktor Oetker'den.
Ya Avea gitmiş bu işe kaç milyar TL yatırmış. Sen hala burada reklam peşindesin Allah aşkına ya.
Ama Kepçe Bey...
Aldım boşa giderim. Geç reklamı ver rakamı. Abi ya, abi ya.
Avea yatırımı yaptı, kapsamada A kaliteye ulaştı. 22 bin kapsama noktası ve A kalite kapsama Avea ile Türkiye'nin hizmetinde.
Instant maya ne demek? Bu çöreği çabucak kabartan o mu?
Maya Doktor Oetker'den.
Kız ne be? Ne yapıyorsun? Sen duydun mu yeni haberi? Anam herkes şimdi çan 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 konuşuyor. Bak benden duymuş olma.
Şimdi numarasını cep avantaja taşıyanlar akşam 7'den sabah 7'ye tüm Vodafone'lularla sınırsız konuşuyor. Daha bitmedi. Üstelik her yöne tam 250 dakika. Hepsi sadece 20 liraya.
Vodafone'da.
Mansur Sultan.